Bugün tarihin en ilginç ve tartışmalı figürlerinden birini, Korkunç İvan'ı konuşacağız. Eğer tarih ve biyografi konularına ilgi duyuyorsanız, doğru yerdesiniz. Korkunç İvan, Rus tarihinin en önemli figürlerinden biri olmasının yanı sıra, aynı zamanda en tartışmalı isimlerinden de biridir. Peki, neden ona korkunç diyorlar? Bu lakap sadece vahşi doğası ve acımasızlığıyla mı ilgili, yoksa başka sebepleri de var mı? Bugün, İvan'ın yaşamına, hükümdarlık dönemine, askeri seferlerine, kişiliğine ve onun mirasına yakından bakacağız. Tahta çıkışından itibaren Rusya'yı nasıl dönüştürdüğünü, boyarlarla olan mücadelesini ve belki de en merak edilen konu, onun psikolojik durumunu inceleyeceğiz. Hazırsanız, tarihin karanlık sayfalarını aralayarak Korkunç İvan'ın kim olduğunu ve neden bu kadar ünlü olduğunu keşfetmeye başlayalım. 4. İvan, daha çok bilinen adıyla Korkunç İvan, 25 Ağustos 1530'da Moskova'da dünyaya geldi. İvan, Moskova Büyük Prensi Vasili ile Litvanya asıllı Prenses Elena Glinskaya'nın oğluydu. Doğduğu dönemde Rusya, feodal beyliklerin ve iç çatışmaların hüküm sürdüğü karmaşık bir yapıdaydı. İvan'ın doğumu, Moskova Büyük Dükalığını daha güçlü ve birleşik bir devlet haline getirme umutlarını da beraberinde getirdi. Annesinin ölümünden sonra İvan, boyarlar tarafından yetiştirildi. Boyarlar, Rusya'nın soylu sınıfı olarak, ülke yönetiminde büyük bir güce sahipti. Ancak, İvan'ın bu süreçte birçok zulme ve ihmal edilmeye maruz kaldığı bilinir. Bu durum, onun karakterinde derin izler bırakmış ve gelecekteki acımasız yönetim tarzının temellerini atmıştır. İvan, 1547'de henüz 16 yaşındayken, Rusya'nın ilk çarı olarak taç giydi. Bu, Rusya'nın tarihinde önemli bir dönüm noktasıydı çünkü İvan, çarlık unvanını alarak, kendisini hem dünyevi hem de ruhani lider olarak konumlandırdı. Tahta çıktığında, Rusya'yı merkezi bir otorite altında birleştirmeye ve boyarların gücünü kırmaya kararlıydı. Bu erken dönem, İvan'ın gelecekteki hükümdarlığının şekillenmesinde kritik bir rol oynadı. Genç yaşta yaşadığı travmalar ve deneyimler, onun yönetim tarzını ve politikalarını derinden etkiledi. 4. İvan, tahta geçtikten sonra Rusya'da kapsamlı reformlar yapma kararı aldı. 1547'de taç giymesinin ardından, merkezi otoriteyi güçlendirmek ve devlet yönetimini daha etkili hale getirmek için bir dizi yenilik başlattı. Bu dönemde, Seçkinler Meclisi olarak bilinen Zemski Soboru topladı. Bu meclis, çeşitli toplumsal sınıflardan temsilcilerin katılımıyla oluşturulmuştu ve İvan'a danışmanlık yapıyordu. İvan, kilise ile devletin ilişkilerini düzenlemek amacıyla Stoglav Konseyi'ni topladı. Bu konseyde, kilise reformları tartışıldı ve bir dizi dini düzenleme getirildi. Ayrıca, İvan'ın adalet sistemini modernize etmek için çıkardığı Sudebnik adlı kanunlar, yerel yönetimleri ve yargı süreçlerini yeniden düzenledi.
Bu reformlar, Rusya'nın hukuki ve idari yapısını güçlendirmeyi hedefliyordu. İvan, merkezi yönetimi güçlendirmek için boyarların yetkilerini kısıtladı ve yerel yöneticileri doğrudan kendisine bağlı hale getirdi. Boyarların etkisini azaltarak daha merkezi ve kontrol edilebilir bir yönetim sistemi oluşturmayı amaçladı. Bunun yanı sıra yeni bir ordu yapısı kurarak sadık ve profesyonel bir askeri güç oluşturdu. Bu ordu, İvan'ın reformlarını uygulamak ve iç isyanları bastırmak için kullanıldı. 1560'larda İvan, bölgesel yönetimlerin daha etkin çalışabilmesi için yerel yönetim reformları yaptı. Bu reformlar, vergi toplama, adalet sağlama ve kamu düzenini koruma işlevlerini daha merkezi bir otorite altında topladı. Böylece, Rusya'nın geniş topraklarında merkezi hükümetin otoritesi daha da pekişti. 1565 yılında, İvan, Opriçonina adı verilen özel bir yönetim bölgesi oluşturdu. Opriçonina, İvan'ın doğrudan kontrolü altında olan topraklardan oluşuyordu ve burada kendi özel ordusu ve yönetim kadrosu bulunuyordu. Opriçonina dönemi, Rus tarihinin en karanlık ve en tartışmalı dönemlerinden biridir. İvan, bu özel bölgeyi kullanarak kendisine muhalif olan boyarları ve diğer soyluları sert bir şekilde cezalandırdı. Opriçiniki adı verilen özel muhafızları, baskı ve terör yoluyla İvan'ın otoritesini pekiştirdi. Bu dönemde binlerce kişi işkence gördü, sürgün edildi veya idam edildi. Opriçinina'nın amacı, merkezi otoriteyi güçlendirmek ve İvan'ın mutlak hakimiyetini sağlamaktı. Ancak bu süreç, Rusya'da büyük bir korku ve kaos ortamı yarattı. Ekonomik ve sosyal yapıyı derinden sarsan bu uygulama, Korkunç İvan'ın zalim yönetim tarzının en belirgin örneklerinden biri olarak tarihe geçti. 4. İvan'ın hükümdarlık döneminde en önemli askeri başarılarından biri, Kazan Hanlığı'nın fethedilmesidir. 1547'de İvan, Kazan Hanlığı'na karşı ilk seferini başlattı. Ancak bu sefer başarısızlıkla sonuçlandı. Ancak İvan pes etmedi ve 1552'de daha büyük ve donanımlı bir orduyla Kazan üzerine tekrar yürüdü. Bu sefer, İvan'ın ordusu Kazan'ı kuşattı ve şiddetli çatışmalar sonucunda Kazan şehri düşürüldü. Bu zafer, İvan'ın Rusya'daki Müslüman hanlıkları üzerinde hakimiyet kurma hedefinin önemli bir aşamasıydı. Kazan Hanlığı'nın düşmesi, Volga Nehri boyunca Rusya'nın ticaret yollarını güvence altına aldı ve ülkenin doğu sınırlarını genişletti. İvan'ın bu başarısı, onu Rus halkı nezdinde büyük bir kahraman haline getirdi ve Rus Ortodoks Kilisesi tarafından kutsal bir zafer olarak görüldü. Kazan'ın fethi, İvan'ın askeri ve siyasi gücünü pekiştirdi ve Rusya'nın doğuya doğru genişleme sürecini hızlandırdı. Kazan'ın fethinden sonra İvan, dikkatini Hazar Denizi'ne yöneltti.
1556'da Ivan, Astrakhan Hanlığı'nı hedef alan seferlerini başlattı. Astrakhan, stratejik olarak önemli bir ticaret merkeziydi ve Ivan, bu bölgeyi kontrol ederek ticaret yollarını daha da güvence altına almak istiyordu. Astrakhan seferi de başarılı oldu ve Rus ordusu, Astrakhan Hanlığı'nı fethederek bölgeyi Rusya'ya kattı. Bu zafer, Rusya'nın Hazar Denizi kıyılarına ulaşmasını sağladı ve doğudaki ticaret yollarını kontrol etmesine olanak tanıdı. Astrakhan'ın fethi, Ivan'ın doğuya doğru genişleme politikasının bir diğer önemli adımıydı. Korkunç İvan'ın bir diğer önemli askeri girişimi, Livonya Savaşları olarak bilinen ve 1558'de başlayan çatışmalardır. İvan, Baltık Denizi'ne erişim sağlamak ve bu stratejik bölgede Rusya'nın gücünü pekiştirmek amacıyla Livonya düzenine karşı bir dizi saldırı başlattı. Başlangıçta Rusya, Livonya'da önemli başarılar elde etti ve birçok kaleyi ele geçirdi. Ancak bu savaşlar uzun süreli ve yıpratıcı oldu. Livonya Savaşları, Polonya, Litvanya, İsveç ve Danimarka gibi diğer Avrupa güçlerinin de dahil olduğu daha geniş bir çatışmaya dönüştü. Savaşın ilerleyen yıllarında Rusya, artan askeri baskı ve ekonomik zorluklar nedeniyle zayıfladı. 1583'te imzalanan Lam-Zapolski Antlaşması ile Rusya, Livonya'daki topraklarının çoğunu kaybetti ve Baltık Denizi'ne erişim sağlama hedefini gerçekleştiremedi. Livonya Savaşları, İvan'ın askeri hırslarının ve genişleme politikalarının bir sonucu olarak Rusya'nın önemli kaynaklarını tüketti ve ülkenin iç huzurunu bozdu. Bu savaşlar, İvan'ın hükümdarlık döneminin sonlarına doğru Rusya'nın ekonomik ve sosyal yapısında derin yaralar açtı. 4. İvan'ın hükümdarlık döneminde en belirgin ve tartışmalı konulardan biri, boyarlara karşı verdiği mücadeledir. Boyarlar, Rusya'nın soylu sınıfı olarak büyük bir siyasi güce ve etkiye sahipti. İvan, merkezi otoriteyi güçlendirmek ve boyarların gücünü kırmak için kararlı adımlar attı. Annesi Elena'nın ölümünden sonra, İvan genç yaşta boyarların entrikaları ve güç mücadeleleriyle karşı karşıya kaldı. Bu deneyimler, İvan'ın boyarlara olan güvenini sarsmış ve onları kontrol altına alma isteğini artırmıştı. İvan, boyarların gücünü sınırlamak için sert önlemler aldı ve sadık destekçileri aracılığıyla onların yetkilerini kısıtladı. Korkunç İvan'ın hükümdarlığı sırasında yaptığı reformlar, Rusya'nın yönetim yapısını köklü bir şekilde değiştirdi. 1549'da, çeşitli toplumsal sınıfların temsilcilerinin katıldığı ilk Zemski Soboru topladı. Bu meclis, İvan'ın reformlarını tartışmak ve onaylamak için önemli bir platform oluşturdu. 1550'de İvan, Sudebnik adlı yeni bir kanunlar derlemesi çıkardı. Bu kanunlar, yargı sistemini modernize etti ve yerel yönetimlerin yetkilerini belirledi. Ayrıca, vergi toplama ve adalet sağlama işlevlerini daha etkili hale getirdi.
Bu reformlar, Ivan'ın merkezi otoriteyi güçlendirme çabalarının bir parçasıydı. Ivan, ayrıca askeri reformlar da gerçekleştirdi. Streltsi adı verilen, sürekli hizmet veren profesyonel bir ordu kurdu. Bu ordu, hem iç düzeni sağlamak, hem de dış tehditlere karşı savunma yapmak için kullanıldı. Askeri reformlar, Ivan'ın boyarlara karşı olan mücadelesinde de önemli bir rol oynadı. Korkunç İvan, merkezi yönetimi güçlendirmek için geniş kapsamlı bir hükümet sistemi oluşturdu. Bu sistem, hem idari hem de askeri alanda önemli değişiklikler içeriyordu. İvan, kendi otoritesini pekiştirmek için devletin her kademesinde sadık destekçilerini görevlendirdi. Oprichonina sistemi, Ivan'ın hükümet yapısının en dikkat çekici unsurlarından biriydi. Oprichonina, doğrudan Çar tarafından yönetilen özel bir bölgeydi ve burada Ivan'ın emirlerine sadık bir ordu ve bürokrasi bulunuyordu. Oprichonina, boyarların gücünü kırmak ve merkezi otoriteyi güçlendirmek amacıyla kurulmuştu. Ancak bu sistem, büyük bir korku ve terör ortamı yarattı. Ivan'ın hükümet sistemi, katı bir merkezi otoriteye dayanıyordu. Ivan, yerel yöneticileri ve boyarları doğrudan kontrol altında tutarak, devletin her kademesinde mutlak hakimiyet sağlamaya çalıştı. Bu sistem, Ivan'ın yönetim tarzını ve Rusya'nın siyasi yapısını derinden etkiledi. Sonuç olarak, 4. Ivan'ın boyarlara karşı mücadelesi, reformları ve hükümet sistemi, Rusya'nın tarihindeki önemli değişimlerin ve çatışmaların temelini oluşturdu. Ivan, merkezi otoriteyi güçlendirmek için radikal adımlar attı ve bu süreçte Rusya'nın siyasi ve sosyal yapısını köklü bir şekilde değiştirdi. 4. Ivan, tarihe Korkunç İvan olarak geçmesinde önemli rol oynayan psikolojik durumu ve davranışlarıyla dikkat çeker. Ivan, çocukluğunda yaşadığı travmalar, annesinin erken ölümü ve boyarların entrikaları nedeniyle derin psikolojik yaralar aldı. Bu yaralar, onun davranışlarını ve yönetim tarzını şekillendirdi. Ivan'ın psikolojik durumu, sık sık ani öfke patlamaları ve aşırı şüphecilik olarak kendini gösteriyordu. Tarihçiler, onun zaman zaman derin depresyon ve melankoliye kapıldığını belirtirler. Bu ruh hali, onun hem kişisel hayatında hem de devlet yönetiminde sert ve acımasız kararlar almasına neden oldu. Ivan'ın hükümdarlık döneminde paranoya ve şiddet eğilimi belirgin bir şekilde ortaya çıktı. Ivan, etrafındaki herkesin ona karşı komplo kurduğuna inanmaya başladı. Bu paranoya, özellikle boyarlara ve diğer soylulara karşı acımasız önlemler almasına yol açtı. Oprichonina sistemi, Ivan'ın paranoyasının en somut örneklerinden biridir.
İvan, kendisine sadık özel bir ordu ve yönetim kadrosu kurarak, muhaliflerini ve potansiyel düşmanlarını acımasızca cezalandırdı. Opriçiniki adı verilen bu özel muhafızlar, İvan'ın emirleri doğrultusunda binlerce kişiyi işkence etti, sürgüne gönderdi veya idam etti. İvan'ın şiddet eğilimi, sadece siyasi düşmanlarına değil, aynı zamanda yakın çevresine de yöneldi. En bilinen örneklerden biri, 1581'de kendi oğlu Ivan Ivanoviç'i öfke anında döverek öldürmesidir. Bu olay, İvan'ın ne kadar kontrolden çıkabileceğinin ve şiddet eğilimlerinin boyutunun çarpıcı bir kanıtıdır. İvan'ın ailesinde yaşanan trajik olaylar, onun zaten karmaşık olan ruh halini daha da derinleştirdi. Bir başka olay, ilk eşi Anastasia'nın ani ölümüydü. Anastasia'nın ölümü, İvan'ı derin bir depresyona soktu ve paranoyak eğilimlerini artırdı. İvan, eşinin boyarlar tarafından zehirlendiğine inandı ve bu inanç, onun boyarlara karşı acımasız tavrını daha da körükledi. İvan'ın ailesindeki diğer trajik olaylar, onun yönetim tarzını ve kişisel ilişkilerini derinden etkiledi. Özellikle çocuklarıyla olan ilişkileri, hem politik hem de kişisel düzeyde karmaşık ve zorlayıcıydı. İvan, halk üzerinde korku salarak otoritesini pekiştirmeyi amaçladı. Onun acımasızlığı ve sertliği, hem düşmanlarını sindirmek, hem de kendi halkını kontrol altında tutmak için kullandığı bir araçtı. İvan'ın korkunç lakabı, onun sadece askeri ve siyasi başarılarını değil, aynı zamanda onun zalim ve korkutucu kişiliğini de yansıtır. 1584 yılının Mart ayında, Korkunç İvan olarak bilinen 4. İvan, hayatını kaybetti. İvan'ın ölüm anı, onun gibi karmaşık ve dramatik bir hükümdarın yaşamına uygun şekilde gerçekleşti. Ölümü, satranç oynarken ani bir şekilde gerçekleşti ve bu durum, o dönemde olduğu gibi günümüzde de birçok spekülasyona yol açtı. İvan'ın ölümü, uzun yıllar süren acımasız yönetiminin sonunu getirdi. Ancak, onun ölümüyle birlikte birçok soru işareti de ortaya çıktı. İvan'ın ölümü, doğal nedenlerden mi yoksa bir komplo sonucu mu gerçekleşti? Bu soru, tarihçilerin ve araştırmacıların üzerinde uzun yıllar tartıştığı bir konudur. 4. İvan'ın ölüm şartları, tarihin en tartışmalı konularından biridir. Bazı tarihçiler, İvan'ın ölümünün doğal nedenlerden kaynaklandığını savunur. İvan, hayatının son yıllarında sağlık sorunları yaşamıştı. Ağır depresyon, çeşitli fiziksel rahatsızlıklar ve muhtemelen cıva zehirlenmesi gibi sağlık problemleri, onun ölümüne yol açmış olabilir. Ancak, İvan'ın ani ölümü hakkında çeşitli şüpheler de bulunmaktadır.
İvan'ın öldüğü sırada yanında bulunan bazı kişiler, onun zehirlendiğine inanmışlardır. Özellikle, boyarların ve diğer siyasi rakiplerin, İvan'ın ölümünde parmağı olduğu yönünde iddialar vardır. İvan'ın otoriter ve acımasız yönetimi nedeniyle birçok düşmanı olduğu bilinmektedir ve bu da onun ölümünün bir suikast sonucu olabileceği ihtimalini güçlendirmektedir. Korkunç İvan'ın ölümü, Rusya üzerinde derin ve kalıcı etkiler bıraktı. İvan'ın ani ölümü, ülkede büyük bir belirsizlik ve istikrarsızlık yarattı. Onun ölümünden sonra, Rusya, Dürtün yıllar olarak bilinen bir iç savaş ve kaos dönemine girdi. Bu dönemde, taht kavgaları, isyanlar ve dış müdahaleler, Rusya'yı derinden sarstı. İvan'ın oğlu ve halefi Fyodor, zayıf bir liderdi ve babasının güçlü otoritesini sürdüremedi. Bu durum, Rusya'nın siyasi istikrarını daha da bozdu. Fyodor'un ölümünden sonra ise, Rusya, Boris Godunov'un kısa süreli yönetimi ve ardından gelen Smuta dönemiyle daha da büyük bir kargaşaya sürüklendi. Korkunç İvan'ın ölümünden sonra Rusya'da yaşanan bu istikrarsızlık dönemi, ülkede büyük sosyal ve ekonomik zorluklara yol açtı. Ancak, aynı zamanda Rusya'nın yeniden yapılanması ve güçlenmesi için de bir fırsat yarattı. Sonuç olarak, İvan'ın ölümünün ardından gelen kaotik dönem, Rusya'nın gelecekteki siyasi yapısının şekillenmesinde önemli bir rol oynadı. Özetlemek gerekirse, Korkunç İvan'ın ölümü, Rusya tarihinin en kritik anlarından biriydi. Ölümünün şartları ve arkasındaki olası komplo teorileri hala tartışılmakta ve araştırılmakta. Ancak kesin olan bir şey var ki, İvan'ın ölümünden sonra Rusya, büyük bir değişim ve dönüşüm dönemine girmiştir. Korkunç İvan'ın hayatına ve hükümdarlık dönemine dair detaylı bir yolculuğun sonuna geldik. Korkunç İvan, Rusya tarihinin en karmaşık ve etkileyici figürlerinden biri olarak tarihe geçti. Onun acımasız yönetimi, büyük askeri başarıları, derin psikolojik sorunları ve aile içindeki trajedileri, onu sadece bir lider olarak değil, aynı zamanda bir insan olarak da anlamamıza yardımcı oluyor. İvan'ın mirası, Rusya'nın tarihinde derin izler bıraktı. Onun hükümdarlık dönemi, Rusya'nın merkezi yönetiminin güçlenmesine ve topraklarının genişlemesine yol açtı. Ancak aynı zamanda, uyguladığı şiddet ve terör politikaları, ülkesine büyük acılar yaşattı.